Hud Suresi 11. Sure 123 ayet Mekke'de Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Ra. Bilge olan, haberli olan Allah katından, ayetleri sağlam kılınmış olan, eni konu açıklanmış bulunan bir kitaptır bu. Allah'tan özgeye tapmamanız için ben Allah'tan size hem bir kocundurucu hem de bir müjdeciyim. Tanrınızdan yarlıganmak dileyin, sonra ona tövbe edin. Adanmış bulunan bir vakte değin sizi güzel metalarla metalandırır o. Her demin sahibine keremini verir o. Eğer yüz dönerseniz sizin için büyük gün azabından korkarım. Döneyiniz Allah'adır. Onun her şeye gücü yetişir. Bilesin ki onlar ondan gizlenmek için sırtlarını dönerler. Bilesin ki giysilerini örttükleri zaman da Allah bilir gizlenilen, açık olan şeyi de. Odur bilen gönüllerde olanı. Yeryüzünde bir yaşayan yoktur ki azığı Allah'tan olmaya onun. O bilir onların hem durağını hem konağını. Hepsi açık kitaptadır. Sizin hanginiz daha güzel iş görecek diyerek sizi sınamak için arşı su üstündeyken 6 günde göklerle yeri yaratan O'dur. Eğer ki sen onlara öldükten sonra yine dirilirsiniz diyecek olsan, kafir olan kimseler kesin olarak derler ki bu açık bir büyüdür. Biz azabı onlardan sayılı bir zaman için geciktirirsek herhalde diyecekler ki nedir bunu durduran? İyi bilin, o gelirse onlardan geri dönecek değil. Alay ettikleri şey onları saracaktır. Biz insana katımızdan rahmet tattırır da sonra onu alırsak ondan, evet insan umudunu kaybederek iyiliği unutur. Biz insana sıkıntıdan sonra nimetler verirsek artık benden sıkıntı kalktı der. O şımarıktır, övünücüdür. Sabrederek yararlı iş görenler böyle değillerdir. Onlar için bağış var, hem de büyük sevap var. Sana vahiy edilmiş olan şeylerin bir takımını bırakacak mısın sen? Ona bir hazne indirseydi ya da onunla birlikte bir melek gelseydi demelerinden canında sıkılıyor mu? Sen ancak kocundurursun. Allah her şeye vekil. Onlar onu uydurdu mu diyorlar. Diyesin ki sözünüzde gerçekseniz Allah'tan başka gücünüz yettiğini çağırınız da onun gibi 10 surelik uydurmalar getirsinler. Eğer onlar size cevap vermezlerse bilesiniz o ancak Allah bilgisiyle indirilmiştir. Ondan özge Tanrı yok. Artık siz İslam olmaz mısınız? Dünya dirliğini, dünya süsünü kim isterse veririz onlara biz işlerini. Hiç de eksik verilmez. İşte böyle kimselere ahirette yalnız ateş bulunur. Boşunadır yaptıkları, batıldır her işleri. Tanrısı katından gelmiş olan bir belge üzere duran, ardınca da bir tanığı bulunan, önceden de Musa'nın bir rahmet, Bir öncül dahi olan kitabıyla de pekitilen kimse başkaları gibi midir? Onlar ona inanırlar. Bir takımı ona inanmazsa onların yerleri ateş. Bundan şüphe eyleme. Bu Tanrınızdan gelen bir haktır. Pek çoğuysa insanların inanmaz. Yalan yere Allah'a iftiracı bir kimseden daha zalim kim olur? Tanrıları katına getirilince onlar tanıklar diyecekler. Tanrılarına karşı yalan söyleyen bunlardır. İyi bil, Allah'ın laneti zalimleredir. Allah'ın yolundan alıkoyanlar, eğriliğe sapanlar, bunlar ahirete de inanmayanlar. Onlar yeryüzünde Allah'ı aciz kılamazlar. Onlara Allah'tan özge dost yoktur. Cezaları kat kat olur, işitemez, göremezler de. İşte bunlar ziyan etti kendilerine. İftira ettikleri şeyler de onlardan uzaklaştı. Şüphe yok ki ahirette çok zarar gören onlardır. İnanarak yararlı iş görenler, Tanrı'ya baş eğenler. İşte bunlar cennetlik. Orada sonsuz kalırlar. İki bölüğün örneğinden birisi hem kör hem sağır. Birisi de gören, işiten. Bunlar benzerlikte bir olurlar mı? Düşünmüyor musunuz? Biz Nuh'u da kendi ulusuna gönderdik. Dedi ki, ben sizi açık gocunduranım. Ancak Allah'a tapın. Ben sizin için acı günün azabından korkarım. Ulusundan öne gelenler şöyle dediler. Biz seni bizim gibi ancak bir insan görüyoruz. Oyları güdük olan ayak takımlarından başka sana uyan görmüyoruz. Yine görmüyoruz ki sizin bize üstün olduğunuzu, sizi yalancı sanırız. O dedi ki, ey ulusum salık verin. Benim için Tanrım katından bir belge olsa, ondan bir de bana rahmet gelse, bu da size gizli kalsa, hoşunuza gitmemişken sizi nice sustururum. Ey ulusum, bu iş için sizden bir şey istemem. Allah'adır ancak benim sevabım. Ben inan etmiş olanları kovmam. Onlar kavuşacak tanrılarına. Görüyorum sizin bilgisiz bir ulus olduğunuzu. Ey ulusum, ben onları kovarsam Allah'a karşı bana kim yardım eder? Düşünmüyor musunuz? Ben demem ki size Allah'ın bende hazineleri var. Görünmeyen nesneyi de bilemem. Ben demem ki ben meleğim. Gözünüzün hor gördüğü kimselere Allah hiç iyilik vermeyecek diyemem. Allah bilir içlerini. O halde ben zalimlerden olurum. Dediler ki, ey Nuh, bizimle çok uğraştın, uğraşı da uzattın. Eğer sen gerçeksen getir vaat ettiğin şeyi bizlere. Dedi, ancak Allah neyi dilerse onu size getirir. Sizler onu aciz kılamazsınız. Allah sizi azdırmak istediğinde öğütlesem dahi sizi, öğütlerim fayda vermez. O sizin Tanrınızdır, dönüşünüz O'nadır. Yalan yere uydurdu mu diyorlar. De ki, eğer uydurdumsa günahları banadır. Sizin suç yapmanızdan ben ise aklanmışım. Nuh'a vahiy olundu ki, ulusundan sana inanmış olan kimselerden başkaları hiç inanmazlar. Onların yaptığına kaygılanma sen. Gözlerimiz önünde vahyimiz gereğince gemi yapasın. Zulmedenler için bana söyleme.
Onlar suda boğulacak. Nuh gemiyi yaparken ulusundan her geçen kodamanlar alay ederdi. O dedi ki, bizle alayda mısınız? Biz de sizle alaydayız. Sizin alayınız gibi. Yakında bilirsiniz horlayıcı azabın kimlere geleceğin, sonsuz olan azap da kime helal olacağını öğreneceksiniz. Buyrumumuz gelince fırın kaynadı. Ona dedik ki, her canlıdan birer çiftle inananları, ailenden olup da haklarında bir söz geçmeyenleri yüklet gemiye. İnanan azdı onunla bile. Nuh dedi ki, gemiye binesiniz. Onun yürümesi, durması Allah'ın adıyladır. Tanrım bağışlayıcı hem de yarlıgayıcı. Gemi dağlar gibi dalgalar üzerinde akıp giderken Nuh ayrı bir yerde olan oğluna, bizimle birlikte gemiye binsen, kafir olanlarla bile bulunma diye çağırdı. Oğlu dedi ki, ben bir dağa çıkarım. Ora sudan beni korur. Nuh da dedi ki, onun yarlıgadığı kimseden başka seni Allah'ın buyrumundan bugün kurtaracak yoktur. Ara yere dalga girdi, batanlarla battı gitti. Denildi ki, ey yeryüzü sen suyunu yutasın. Ey gökyüzü sen de yağmurunu tutasın. Sular durdu, işte bitti. Gemi Cudi üzerine oturdu. Zulüm eyleyen ulus için denildi ki, yok olun. Nuh Tanrısına çağırdı. Tanrım, oğlum benim ailemdendir diyerek, evet senin sözün gerçek, sensin hakimlerin en doğru hükmedeni. Allah buyurdu ki, ey Nuh, o senin ailenden değil, o yararsız bir iştir. Bilmediğin şeyi benden isteme. Seni öğütlerim ben. Bilgisiz kimselerden olmayasın sen. Nuh dedi ki, Tanrım ben sana sığınırım. Bilmediğim şeyi istediğimden beni bağışlamazsan, beni yarlıgamazsan zarar eden kimselerden olurum. Nuh'a denildi ki, bizden yana sana, seninle olanlara mutluluk ola, selametle inesin. Bir takım ümmetleri geçindirerek sonra acı bir azap onlara dokunacaktır. İşte bunlar senin hiç de bilmediğin haberlerdir. Sana bildiriyoruz. Bundan önce sen de senin ulusun da bunu bilir değildiniz. Sabredesin. Sonunda kazananlar sakıncı olanlardır. Ad ulusuna da kardeşleri olan Hud'u gönderdik. O dedi ki, ey ulusum, kendisinden özge tanrı olmayan Allah'a tapın. Sizler ancak yalancısınız. Ey ulusum, bunun için sizden ödül istemem. Beni yaratan Allah'adır ancak benim ödülüm. Anlamaz mısınız? Tanrınızdan tövbe kılıp bağışlanmak isteyin. Bol bol yağmur yağdırır, gücünüzü çoğaltır. Günahlı olarak yüz çevirmeyin. Dediler ki, ey Hud, Bize bir belge getirmedin. Biz de senin sözünle tanrılarımızı bırakmayız. Sana da inanmayız. Sana deriz ki ancak tanrılarımızdan bir takımı seni çarpmış olacak. Hud da dedi ki ben Allah'ı tanık tutarım. Siz de tanık olunuz. Eş koşmuş olduğunuz şeyden ırağım. Ondan sonra hepiniz bana kötülük ediniz. Hem de beni bekletmeyiniz. Hem benim hem de sizin Tanrınız olan Allah'adır güvencim. Hiçbir canlı yoktur ki Allah onu yakasından tutmaya. Benim Tanrım doğru yoldadır. Eğer siz yüz dönerseniz gönderildiğim şeyi ben sizlere eriştirdim. Arda kılar sizden başka bir ulusu sizlere. Ona hiçbir zarar edemezsiniz. Benim Tanrım her bir şeyi gözetir. Buyruğumuz gelince Hud ile birlikte olan inananları rahmetimle kurtardık. Kurtardık onları katı azaptan. İşte böyle Ad ulusu tanrılarının ayetlerini yalanladılar. Peygamberlerine karşı azdılar. Her inatçı zorbanın buyrumuna uydular. Hem dünyada hem ahiret gününde lanete uğradılar. İyi bilin, Ad ulusu küfretmiştir tanrılarına. Hud ulusu olan Ad'in işi bataktır. Kardeşleri Salih'i de Semud'a göndermiştik. O dedi ki, ey ulusum, Allah'a tapasınız. Ondan özge sizin için Tanrı yok. Yerde sizi o türetti. Orada size bayındırlık yarattı. Allah'tan bağışlanmak isteyin. Sonra tövbe ediniz. Benim Tanrım yakındır. Çağırana cevap verir o. Dediler ki, ey Salih, bundan önce aramızda hayır umulan birisiydin. Atalarımızın taptıklarından bizleri alıkoymak mı dilemektesin? Senin çağırdığın şeyden bizler çok şüpheliyiz. Salih dedi ki, ey ulusum, salık verin. Hem Tanrımdan belge üzere olayım, hem de beni yarlıgasın. Böyle iken ona karşı koyayım da sonra beni kim kurtarır Allah'tan? Benim için ziyanımdan başka bir şey arttıramazsınız. Ey ulusum, Allah'ın yarattığı şu dişi deve size bir belge. Onu bırakınız da geçsin Allah'ın kırında. Kötülükle dokunmayın. Çok yakın bir azap sizi alır. Hemencik deveyi tepelediler. Salih dedi ki, 3 gün evinizde oturursunuz. İşte bu vaadin yalanı yoktur. Buyruğumuz gelince tarafımızdan rahmetimizle inan eden kimselerle birlikte Salih'i de günün horluğundan kurtardık. Güçlü olan, emri olan o, senin Tanrın. Zalim olan kimselere bir gürültü çatarak yüzü kuyulu serildiler yurtlarında yerlere. Sanki orada değillermiş gibi oldular. İyi bilin, Semud küfretmiştir tanrılarına. İyi bilin, Semud'un işi bataktır. Bizim elçilerimiz müjdeyle İbrahim'e gelerek selam olsun dediler. O da selam diyerek hemen bir kızarmış buzağı sundu. Ellerinin yemeğe varmadığını görünce yadırgayıp onları korku düştü içine. Dediler ki, korkma sen, Lut'un ulusuna gönderildik biz. İbrahim'in karısı da ayakta idi. Kadın güldü. Hemen müjdeledik onu İshak'ın ardınca Yakup ile de. Kadın dedi ki, vay başıma gelene, Ben nice doğururum. Bir kurutka karıyım. Erim de kocalmıştır. Evet, işte budur şaşılacak bir nesne. Dediler ki Allah'ın işine şaşar mısın sen? Ey bu evin adamları! Allah'ın rahmeti, mutlulukları üzerinizde. O övülmüş, o uludur. Şimdi İbrahim'den korku gidip de müjde gelince Lut ulusu hakkında uğraşırdı bizim elçilerimizle. İbrahim halimdir, yumuşak yüreklidir, Allah'a yönelicidir. Ey İbrahim, çekin ondan, Tanrı'nın buyruğu gelip çatmıştır. İtilmez bir azap yaklaşıyor onlara. Bizim elçilerimiz Lut'a geldiğinde kaygılandı onlardan, canı sıkıldı. Dediler ki ne sinirli gündür bu. Ulusu koşarak geldiler ona. Önce kötülükler işlemişlerdi. Lut dedi ki işte benim kızlarım, daha arı sizin için. Nikahlarım onları, Allah'tan sakınınız. Konuğumun yanında beni horlamayınız. İçinizde sizin yetkin bir adam yok mu? Dediler ki bilirsin kızların hakkında senden bir dileğimiz yok. Bilirsin ki bizler neyi isteriz. Lut dedi ki size gücüm yetseydi ya bir sağlam yere dayansaydım. Konukları dediler ki ey Lut, biz Tanrı'nın katından gelmiş olan elçileriz. Onlar sana dokunamaz. Bir parçacık gece ilerleyince çık ailenle buradan. Kimse dönüp bakmasın. Yalnız karın. Onlarla gelen azap ona da gelecektir. Vadeleri onların sabahleyindir. Sabah yakın değil mi? Buyruğumuz gelince altını üstüne getirdik oranın. Hem dahi üzerlerine Tanrınca belgelenen kızgın katı taş yağdırdık. Taşlar zalimlerden uzak değildir. Medyen'e de kardeşleri Şuayb'ı göndermiştik. O dedi ki ey ulusum, Allah'a tapasınız. Ondan özge sizin için Tanrı yok. Ölçeği, tartıyı eksiltmeyiniz. Sizi zengin görüyorum. Sizi kaplayıcı bir gün azabından korkarım. Ey ulusum, ölçeği, tartıyı tüzeyle tutun. Kimsenin hakkını eksiltmeyiniz. Bozguncular olarak yeryüzünde azmayın. Eğer inanmışsanız Allah'ın bıraktığı sizin için hayırlıdır. Ben sizi koruyamam. Dediler ki ey Şuayb, atalarımızın tapmış oldukları nesneden vazgeçmemizi, mallarımızı istediğimiz gibi kullanmamızı senin namazın mı buyurmaktadır? Halbuki ise sen halimsin, sen olgunsun. Şuayb dedi ki ey ulusum, bana salık veriniz. Ben Tanrım'dan belge üzere olayım. Hem de bana güzel güzel azık versin de size yasak eylediğim bir şeyi tutup kendim yapayım. Gücüm yettiği denli ben düzeltmek isterim. Allah'tandır ancak bana başarmak. Ben ona güvenirim, ona yönelirim de. Ey ulusum, Nuh'un, Hud'un, Salih'in uluslarına zarar geldiği gibi benimle ayrışmanız size zarar vermeye. Lut ulusu uzak değil sizlerden. Tanrınızdan bağışlanmak dileyin. Sonra da ona dönün. Benim Tanrım hem yarlıgar hem sever. Dediler ki ey Şuayb, söylediğin sözlerin çoğunu anlamayız. Aramızda seni zayıf görürüz.
Oymağın olmasaydı seni taşa tutardık. Sen bir emre olamazsın bizlere. Dedi ki ey ulusum, benim oymağım size Allah'tan çok mu emre? Allah'ın emrini arkanıza attınız. Kaplamıştır Tanrım ne ederseniz. Ey ulusum, yapın elinizden geleni, ben dahi yapacağım. Horlayıcı azap kimleri tutacağın, kimin yalancılığın yakında anlarsınız. Gözleyin hele, gözlerim ben sizinle. Buyrumumuz gelince inanmış olanlarla bile Şuayb'ı rahmetimizle kurtardık. Zalimlere bir gürültü çattı ki yüzü kuyulu serildiler yurtlarında yerlere. Sanki orada yoklarmış Semud'un işi gibi Medyen'inki de berbat. Belgelerimizle, açık hüccetlerimizle Musa'yı Firavun ile öne gelenlerine göndermiş idik. Uymuşlardı buyrumuna Firavun'un. Firavun'un buyrumu yetkin değildir. Kıyamet günü ulusunu sürerek hep ateşe çekecek. Ne kötüdür varılan yer. Hem bu dünyada hem de kıyamet günü lanet bırakmaz onları. Onlara verilen ne kötü bir veriştir. İşte sana anlatmış olduğumuz bir takım şehirlerin haberleri. Bu şehirlerin kimi ayaktadır, kimi yıkılmış. Biz onlara zulmetmedik, onlarsa zulmetti kendilerine. Allah'ı bırakarak taptıkları tanrıları en uzak bir fayda veremediler. Tanrı'nın buyrumu geldi. Onlar yok olmaktan başka bir şeye uğramadılar. Zalim olan şehirleri yok etmek isterse işte Tanrı'nın bunculayın yakalar. Onun yakalaması hem acıdır hem katı. Ahiret azabından korkanlar için bunda belgeler var. İşte bu insanların toplandığı bir gündür. İşte bu hazırlanmış bir gündür. Onu ancak biz sayılı bir vakit için geciktiririz. O gün eriştiğinde onun izni olmadan kimse bir şey diyemez. İçlerinden bir takımı mutsuzdur, bir takımı mutludur. Mutsuz olanlar cehennemdedir. Onlar göğüs geçirirler, onlaradır hıçkırık. Tanrı'nın dilediğince göklerle yer durdukça orada sonsuz kalırlar. Senin Tanrın istediği şeyi yapar. Mutlu olanlar ise yerle gökler durdukça Tanrı'nın dileyince sınırsız verim olarak cennette sonsuzdurlar. Şüphe etme bunların tapındığı şeylere. Bunlar ataların taptıkları gibi tapınmaktalar. Onların payını biz eksiksiz vereceğiz. Biz Musa'ya kitap verdik. Orada ayrışıldı. Tanrı'ndan bir söz geçmemiş bulunsaydı her işleri biterdi. Onlar şüphede, ondan güman ederler. Evet, Tanrın herkese öder işlediklerin, bilir o ne ettiklerin. Şimdi sen, seninle birlikte tövbe eden kimselerle buyurulduğun gibi doğru olasın, azgınlık etmeyesiz. Allah görür ne derseniz. Yılışmayın zalimlere, size ateş dokunur. Sizin için Allah'tan özge dost yoktur, yardım da olunmazsız. İki ucunda gündüzün, gecenin yakınında kılasın namazını. Evet, kötülükleri iyilikler götürür. İşte bu anlayanlara öğüttür.
Sabredesin, iyilik eden kimselerin sevapların hak yitirmez. Sizden önce yeryüzünde fesatçılıktan alıkoyan akıllılar bulunmalıydı. Onlar azlıktaydılar. Biz onları bunun için kurtardık. Zulmedenler eğlenceye daldılar, günah eder oldular. Sahipleri yararlı iş gördükçe senin Tanrın zulmüyle şehirleri yok etmez. Eğer Tanrın dileseydi insanları bir tek ümmet yapardı, ayrışmazlardı. Tanrı'nın yarlıgamış olduğundan başkaları ayrışmadılar. Onları bunun için yaratmıştır. İnsan olsun, cin olsun bunların hepsini de herhalde cehenneme dolduracağız diyen Tanrı'nın sözü yerini buldu. Peygamberlerin haberlerinden gönlüne huzur vereceğimiz her bir şeyi anlatırız. Bunda sana hak geldi. İnanmış olan kimselere öğüt de geldi, anma da geldi. İnanmayan kimselere diyesin ki elinizden her geleni yapınız, biz de yaparız. Siz bekleyin, biz de bekleriz. Göklerde de yerde de göze görünmeyen her şey Allah'ın. Her iş ona dayanır. Ona tapasın, ona güvenesin. Yaptığınız bir işten Allah habersiz değil. Sadakallahül azim.